Merhaba sevgili izleyenler. Ben tiyatro oyuncusu Ümit Kaplan. Şöyle de açayım, kendimi tanıtayım. <laughs> Sevgili eşim Hanife Taşkale Kaplan. Ben Deniz Ümit Kaplan. on dört yıllık evliyiz. İstanbul'da yaşıyoruz ve bu güzel programa katıldık. Ee, yerli malı haftasında yerli malı ürünlerini satın alacağız ve bu ürünlerden sizlere güzel bir menü yapmaya çalışacağız. Önce pazar alışverişi yapacağız. Pazardan sonra market alışverişi ve marketten sonra kasaba uğrayacağız. Ama e, alacağımız ürünlere dikkat edeceğiz. E, kodları altı,
Altı, sekiz, dokuz muydu?
altı, sekiz, dokuz kodlu olan ürünleri almaya çalışacağız. E, bizim ülkemizde yetişmiş, bizim ülkemizde e, yapılmış ürünlere e, tabii ki rağbet edeceğiz. Bugünkü menümüz Antakya yöremize özgü çok güzel bir tepsi kebabı yapacağız. E, ve akabinde de e, Uşak'a ait tarhana çorbası.
Tarhana çorbası yapacağız.
E, eşim de edemiyorum, çok güzel yapar. Birazdan izleyeceksiniz.
Bir de künefe yapacağız.
E, bir de Antakya yöremize ait künefe. E, menümüzde ana yemeğimiz var, çorbamız var ve tatlımız var. Tatlı olarak da peynirli künefe yapacağız. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi pazar vakti. Liste ben. Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Maşallah bıyıklar on numara hocam. Memleket neresi? Bitlis. T beş Minare, bravo.
Minare.
Hocam domates lazımmış. Tam da sende durakladık. Beni seç, beni seç diye bağırıyor domatesler. Hanımefendi şuradan bir tane, şuradan bir tane, şuradan bir tane. Domates güzel görünüyor. Evet.
Yetmez mi?
Yerli malı mı? Nereden geliyor domates? Antalya. Domates Antalya'nın portakalı çok güzeldir. E, portakalı meşhurdur, muzu meşhurdur ama domatesimiz de Antalya'dan geliyor. Teşekkür ediyorum usta. Domatesimizi aldık ve şimdi şöyle soğana doğru gidiyoruz.
Patates.
Soğana gel, soğana gel. Listemizde soğan var. Kuru soğan.
Küçüklerinden seç, küçüklerinden.
Küçüklerinden.
Evet.
Tamam, şu küçük. Buyur ustacığım. Patates de varmış burada.
Patates de buradan alalım.
Bir tane patatesimizi alsak yeterli mi? İki tane yeter.
Yeter.
İki tane. Kuru fasulyenin yanında öyle gidiyor ki böyle tak vuruyorsun, ondan sonra cici çıkıyor. Künefemiz var.
Tarhanayla künefe alacaktık.
Hı hı, tarhanalı künefe. Usta künefe ne kadar?
altı lira yarım kilo.
altı lira yarım kilo. Tarhana
on lira yarım kilo.
on lira yarım kilo tarhanamızı aldık. Teşekkür ederim. Bunu da aldık.
Biber alacağız, maydanoz alacağız.
Biber, maydanoz.
bir lira, bir lira, bir lira maydanoza gel. Bir bilir kişi demiş ki kırk yaşına kadar hayvanın etini yiyeceksin. kırk yaşından sonra da hayvanın yediklerini, yani yeşilliği yiyeceksin. Kolay gelsin, teşekkür ederiz. Maydanozumuzu aldık ve şimdi sarımsak kaldı. Sarımsak alacağız. Biberin mekanına geldik. Usta yerli malı mı? Yerli malı mı? Hoş bulduk. Antalya. Bu hafta ne haftası biliyor musun? Yerli mal haftasıymış. Tutum, ondan sonra başka?
Yatırım ve Türk malları.
Yatırım ve Türk Malları Haftası. Değil mi?
Hı hı.
Bir poşet alabilir miyim?
Yeter bence zaten o ya. İşte o kadar.
Ha, yeter. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Bir sarımsağımız kaldı. Sarımsak bulabilirsek. Sarımsak var mı? on liralık abi. on liraya. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Aldım, kabul ettim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Bereketli olsun. Allah'a emanet. Kolay gelsin usta. Şöyle biz Antakya'ya gideceğiz. Hatay Antakya ilimize. Oranın künefesini yapacağız. Kadayıfımızı aldık. Peynir lazım bize bir tane. Ama tuzsuz künefe peyniri olacak. Eyvallah. Teşekkür ediyorum ustam. Pazar alışverişimizi tamamladık. Özellikle yerli mal olmasına dikkat ettik. Ee, sevgili izleyenler. Ee, nereden alışverişimizi yaptık? Hangi pazardan? Sultangazi'nin Esentepe Mahallesi'ndeki kurulan pazardan alışveriş yaptık. Pazarcılar da çok güler yüzlü ve gerçekten de pozitif insanlardı. Misafirperverdi. Özellikle bizim pazarımızda e, geleneksel olan bir şeyi söylemek istiyorum. İkram ediyorlar. Yani ürünün tadına baktırıyorlar, ikram ediyorlar. Bunu başka bir ülkede, başka bir yerde bulamazsınız. O yüzden bizim insanımız cömerttir. Gerçekten güzel pazar. Özellikle sosyal mesafeye çok dikkat ediyor pazarcılarımız. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi doğru e, markete gidiyoruz. Marketten sonra kasap.
Sonra da kasaba gidiyoruz.
Kasaba gidiyoruz.
Evet.
İyi. Pazar alışverişimizi bitirdik.
Tamam. Biz buradan mı gidiyoruz?
Ben şuradan şu arkada olabilir. Bütün alışverişlerimizi yapacağız. Harika bir Antakya yöresine uygun çok güzel bir tepsi kebabı düşünüyoruz. Bugünkü menülerden bir tanesi. Yerli malı tabii ki. Yeterli değil mi o?
Bu yeter herhalde bize.
Yine bu Antakya yöremizin künefesi için ee, şeker lazım. Toz şeker. Yerli malı değil mi? Bundan dolayı.
Tamam, anladım.
Bunu da aldık. Sıvı yağ alacağız. Koduna mı?
Hı hı.
altı yüz dokuz yerli malı. Salçamızı aldık.
sekiz, altı, dokuz yazıyor ya, onu söylüyor.
Yazıyor mu?
Hı hı.
Evet, özellikle bu kodlara dikkat ediyoruz çünkü yerli mal haftasında yerli malı ürünlerini almaya çalışıyoruz sevgili izleyenler.
Bak bunda da sekiz altı dokuz yazıyor.
sekiz altı dokuz demek ki kodumuzda, bu da yerli malı. Tam yerine geldik. Oh, nanemiz var. Bunlar da böyle yerli malı dedik. Hepsini tek tek gramaj olarak tartıldık baharatlarımız. Çok teşekkür ediyorum. Özellikle e, Çinliler olsun, e, Hindis, Hindistan'da olsun, Hintliler olsun baharatsız yemek asla yemezler ve yapmazlar. Bütün yemekleri baharatlıdır. Bir fiş, bir alışveriş. Fişimizi aldık. Teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoşçakalın. Market alışverişimizi yaptık. Şimdi doğru kasaba gidiyoruz. Kasaptan da yine yerli malı olan etimizi alacağız.
Tamam.
Yani şurada kasaptan alırız. Usta şöyle bir Antakya'ya doğru gideceğiz.
Tamam.
Sultangazi Belediye'mizin sosyal medyasında, e, YouTube adresinde güzel bir yemek yapacağız.
Evet.
Bana şöyle dana ama yerli malı, e, kıyma lazım.
Tamam.
yedi yüz gram yaklaşık.
Şu yeterli diyeyim, yedi yüz gram, yedi yüz elli grama.
Yeter. Numara beş yıldız. Heh.
Yeterli mi efendim?
Eti alayım.
Buyurun efendim.
Aldım eti. Sevgili izleyenler, bazen böyle Anadolu'ya, efendim doğuya gidildiği zaman işte Diyarbakır'da, Antep'te olsun, orada e, hayvanlar kekikle beslendiği için et daha lezzetli oluyor, daha farklı oluyor. Hani derler İstanbul'daki işte şiş kebap falan aynı yeri tutmuyor. Oradaki besin hayvanları dağda ö, ö, tabii ki kekikle besleniyor. O yüzden eti daha lezzetli oluyor.
Evet efendim, doğru.
Eyvallah. Teşekkür ederiz usta.
Oldu, sağ olun.
Duyarlısınız. Eyvallah.
İyi günler, teşekkürler.
Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
İyi günler efendim.
Evet, bak şu kebap ekmeklerinden alalım. Heh?
Evet, mis gibi kokuyorlar. Çok güzel de görünüyorlar.
Vallahi mis gibi. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Evet, alışverişimizi tamamladık. Şimdi nereye gidiyoruz? Mutfağımıza gidiyoruz. Mutfağa gideceğiz ve serüvenimiz başlayacak. Hadi gel.
Ah,
Gel. Alışverişimizi falan yaptık. Hepsi tamam.
evet.
Arabada bir şey kalmadı.
Yok, hiçbir şey kalmadı. Her şeyi aldık.
Tamam. Ve su mekan. Sevgili izleyenler, pazar alışverişimizi, market alışverişimizi hepsini yaptık. Ee, tabii bu yemeği nerede pişireceğiz diye düşünürken sevgili eşim Hanife Hanım e, en güzel mekanlardan bir tanesini tavsiye etti. Su mekan. Burası hanımlara özel bir yer. Sadece kadınlar girebiliyor. Hatta güvenlik personeli bile kadın. Ee, senin ne işin var orada dersiniz. Sevgili eşim sağ olsun. Ee, sevgili başkanımız Sayın Abdurrahman Dursun Bey ile e, görüştü. Özel izin alınarak e, mutfağı kullanacağız dedik. Ve burada bu güzel yemekleri yapmaya çalışacağız. Evet, bu güzel mekan e, sadece hanımlara özel Mesleki Eğitim Akademisi. Sadece hanımefendiler geliyor ve buradaki meslek dallarıyla e, efendime söyleyeyim ilke imza atıyorlar. Burada bir başlangıç yapıyorlar ve ileride de bu mesleği yapıp yapmama kararı alıyorlar. Burada her türlü meslek dalı var. Sadece hanımlara özel. Hadi bakalım, şimdi yemek vakti.
Senin mekana geldik, su mekan. Kolay gelsin, hoş bulduk. Nasılsınız? Ee, bugün özel izin alarak mutfağınızı kullanacağız. Yerli malı haftası ile alakalı bir yemek yapacağız. Teşekkür ederiz, kolay gelsin. <laughs> Buyurun. Ve işte su mekandayız sevgili izleyenler. Evet. Sultangazi Belediye'mizin su mekanı. Gerçekten su gibi. Ee, Sultan Gazi'mizin su mekanının mutfağındayız. Güzel mutfak.
Güzel, evet.
Keşke böyle mutfağımız olsa. <laughs> Vallahi neler neler yaparız. Evet, başlayalım. Hazır mıyız sevgili izleyenler? Biz hazırız. Sen hazır mısın?
Ben de hazırım.
Heyecan var mı?
Evet. <laughs>
Bende de var. <laughs> Ee, öncelikle e, ilk menümüz, e, menülerden bir tanesi çorba.
Evet, tarhana çorbası.
Şimdi Uşak'a gidiyoruz. Uşak tarhana çorbasını e, sizlere yapmaya çalışacağız. E, onun için tabii ki bize toz e, halinde tarhana aldık pazar yerinden. Görmüş olduğunuz gibi tarhanamız çok mis gibi kokuyor. Evet, kokusu buraya kadar geliyor.
Evet, çok güzel kokuyor.
Biraz bu tarhanayı renklendirmek için domates salçası. Ee, yine tabii ev yapımı salçalardan sağ olsun teyzelerimiz falan Antakya'dan, Antep'ten çok güzel, Maraş'tan harika yapıyorlar. Çok beğeniyorum. Biraz pul biber, baharat ilave edeceğiz. Ve biraz nane ilave edeceğiz. Ve biraz da sıvı yağımızı şöyle yanımıza bulundurduk. Malzemelerimiz hazır. Şimdi bu güzel malzemeleri nereye taşıyoruz? Aşçı bugün aşçı yamalsın, ben aşçı başı.
Evet.
Şefim. İkimiz katılsak mı sizin?
Ben zaten hep aşçıyım ama.
Yarışma aşçı yama. Malzemelerimizi aldık, hemen ocağımızın başına geçiyoruz. Ocağımızın orada hemen bu güzel çorbanın yapımına başlıyoruz. Tereyağımızı ilave ettik. Biraz da sıvı yağ ilave edelim. Biraz da sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ettik. Salçamızı da ilave edelim Hanife Hanım. Salça sizde. Acı mı istiyorsun?
Yok.
Herkesin yiyeceği kadar az olsun.
Çok acı olmasın.
Tamam, az olsun. Tuzumuzu da ilave edelim.
Tamam.
Biraz da tuz ilave ediyoruz. Tuzu aşçılar genelde az atar. Biz biraz daha ilave ettik. Çünkü e, tuzsuza çare var. Evet, biberimiz, nanemiz kavruluyor. Bunda un yok. Çünkü zaten tarhana undan yapılıyor. Birçok baharattan ve soğan, efendime söyleyeyim domates hepsi içinde. Buyurun hanımefendi. Suyumuzu da yavaş yavaş ilave ediyoruz. Evet, ooo. Gelsin gelsin. Çok güzel oldu ya.
Hepsini mi dökeyim?
Hepsini dök. Bol bol içelim.
Tarhana.
Ve işte ana tezgaha geçtik. Hanife Hanım, hazır mı çorba?
Hazır.
Şimdi de Antakya yöremizin tepsi kebabına başlayacağız. Ama tabii ki bana her zaman olduğu gibi bir asistan, bir aşçı yamağı lazım. Evet sevgili izleyenler, öncelikle malzemelerimiz maydanoz, soğan, domates ve yine pazardan almış olduğumuz yine yerli malı olmak üzere biberlerimiz. Kırmızı biber ve köy biberi. Maydanozlarımızı doğramaya başlayalım.
Evet. O yetmez mi sana?
Yok, yetmez. Maydanozlarımızı böyle ince ince doğrayacağız ama daha sonra zırhtan geçeceğiz. Yine kasapların kullandığı büyük bir satır dediğimiz. Evet, bunu buraya ilave ettim. Şu sapı da alalım. Daha öncesi <laughs> maydanoz <laughs> veren oldu mu hiç?
Olmaz mı? Çok oldu.
<laughs> Doğum gününüz kutlu olsun. Ay. Aşçılar tabii eşine çiçek falan değil de maydanoz falan götürüyorlar mutlaka. Ee, tabii şimdi diyeceksiniz ki oyuncusun Ümit Kaplan, bu iş nereden geliyor? Ee, babamdan hatıra efendim. Babamdan miras kaldı aşçılık. Rahmetli babam e, aşçıydı. Ee, onun mutfağında yıllardır çalıştık ve bu şekilde ustalık kazandık. Bıçağı gerçekten şu an gastronomi okuyan birçok öğrencilere e, tek ricam mutlaka pratik yapın. Yani bir lokantaya gidin, bir lokantaya uğrayın, pratik yapın. Şimdi işin püf noktası burada. Kendimi kasap gibi hissettim şu anda. Yerli malı önemli sevgili izleyenler. Çünkü yerli malına özen gösterirsek ülkemiz ne olur? Kalkınır.
Evet.
Ee, kendi ürünlerimizi, kendi tarlamızdan, soframıza gelen, marketlerimize gelen ürünlerden almaya çalışırsak daha iyi olur. Bunun önemini özellikle.
Çocuklar bizden daha bilinçli ya. Okullarda da öğretiyorlar ya, ben o sekiz, altı, dokuzu çocuklardan öğrendim.
Evet. Zaten ilkokulda hani süttü, üzümdü, fındıktı.
Evet.
Ee, ne yapıyorlar? Yerli malı haftası yapılıyor.
Çocuk şarkıları da yapılmış ya.
Hatta bizim öğretmenimiz yapardı. <laughs> Özellikle onları e, getirtirdi. Biz de onun resmini çizerdik. Biri muz getirirdi. Biri efendime söyleyeyim mandalina, portakal. Biz de resmini çizerdik. Bunun içine bir tane şöylecime.
Bir anaokulunda da işe gittiğimizde hatırlıyor musunuz? Hani bir pazar kurmuşlardı, pazar yeri yapmışlardı bir anaokulunda.
Evet.
Çok güzeldi o etkinlikte yerli malı için.
Aa, evet. Bizim şey Merve Hoca.
Evet.
Merve Hoca yerli malı haftasında e, komple e, şey okulun girişini manava çevirmişti. Çok güzel olmuştu. İncecik böyle pul biber gibi olacak. Şu an maydanozlar hazır, biberler biraz daha hazır olduktan sonra eti karıştıracağız.
Evet, kıymamızı ilave ediyoruz. Antakya kebabımızda bunu direkt bulaşıkhane. Baharatlar olarak içine efendim pul biber, karabiber ilave edebilirsiniz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve yine pul biberimiz. Biraz da mideyi rahatlatsın diye kimyon baharatı atıyoruz. Ve daha önceden hazırlamış olduğumuz neyimiz var?
Sarımsak.
Sarımsak e, ve yerli malı. Nerenin malı?
Türkiye'nin.
Türkiye'nin Kastamonu Taşköprü.
Taşköprü.
Evet hanımefendi, ne diyorsunuz?
Biraz daha.
Siz bol sarımsak seversiniz.
Yeter.
Tamam mı, devam mı?
Yeter yeter.
Bunu yönetmene ayırayım. Çorbada seviyormuş. <laughs> Evet. Malzememizi aldık. Şimdi etimizi harmanlayacağız. Hazır mısın? Bunu ilave ettik. Ya inanmıyorum ya. Harcımız hazır. Evet, şimdi e, pişirme kağıdı lazım.
Tamam.
Hani hanım sen de şey yapsana. E, üzerine hani bir salçalı sos yapıyorduk.
Salçayı alayım oradan.
Salça sosu.
Tamam.
Heh. Bu kağıdı özellikle koyuyorlar. Neden koyuyorlar? E, bulaşık çıkmasın diye efendim. Pişirme kağıdı dediğimiz. Evet, yoğurdumuz harcımızı alıyoruz ve tepsimize artık basıyoruz. Bu işin kısaca tarifi şu sevgili yönetmenim. Ee, Adana kebabını düşün. Adana kebabının tepsi hali.
Bir tane daha çıkar.
Soğanı, biberi, domatesi, biraz da içine patates ilave edeceğiz. Kenarları yine süslemek için. Çocuklar patatesli çok seviyor. Patatesiniz büyükse bu şekilde ikiye bölüp yine doğrayabilirsiniz. Soğanlardan ortaları da atabiliriz.
Hı hı.
Çok güzel olacak, çok güzel. Su mekanda tepsi kebap. Sultangazi'deyiz efendim.
Şuraya attım, buraya bir tane.
Tamam mı?
Gönderiyorum. Yerli malı, Türk malı işte. Has Antakya yöremizin tepsi kebabı. Uşak yöremizin tarhanasını yapmıştık. Şimdi Antakya yöremizin tepsi kebabını yaptık arkadaşlar. Şimdi fırın zamanı. Hadi aç fırınımızı. Sıcaklığımız iki yüz derece ve evet. Allah'ım Allah'ım, bu burada pişsin. Pişerken biz de Antakya'ya doğru yolculuk yapalım. Antakya'nın künefesinin hazırlıklarına başlayalım. Ne dersin? Tamam, hadi bakalım. Ve künefeyi yapmaya başlıyoruz. Evet, künefemizin malzemesi öncelikle kadayıfımız. Kadayıfı sen de yardım et. Şöyle tiftikleyebilirsin. Ben hatta doğrayabilirim. Şöyle. Küçük küçük doğruyoruz. Daha güzel olacak. Ama Antakya yöresinde bunun kadayıfçılara gittiğiniz zaman, kadayıfı almaya kalktığınız zaman hemen bir makinesi var. O makineden geçiriyor. Hepsi böyle doğranmış bir şekilde teslim ediliyor. Küçük parçalar halinde. Biz de kadayıfımızı öncelikle doğruyoruz.
Şerbetini ben pişireyim.
Hayır, sen şerbetini yapsana. Sen önce söyleyelim neler atacaksın.
Hı hı. Tamam.
Ben bunu burayı halledeyim.
dört bardak suya üç bardak şeker ekleyeceğim ben.
dört bardak suyumuz var.
Hı hı.
üç bardak da şekerimiz. Şire için diyoruz, şiremiz.
Evet. Normalde birebir eklenir de ben biraz az şekerli olsun diye.
O zaman seni alkışlarla ocağa gönderiyoruz.
Evet.
Kadayıfımızı güzelce son kalanı şuna ilave edeceğiz. Heh, güzel.
Tamam.
Evet. Tamam. Evet, kadayıfımız hazır ve tepsimize hemen basıyoruz. Biraz da şuna yağ ilave edelim. Bu sizin için ha. Şimdi birinci katı. E, bu arada anlatmaya devam edeceğim. Kadayıfımızı e, tabii ki tereyağla erittik ve e, tiftikledik. Bir de Antakya peynirimiz var. Antakya peyniri. Bunu da eşim az önce rendeledi. Hazır olsun diye. E, bu peynir tuzsuz. Tuzsuz peynir. Bu peynir e, olmazsa künefe olmaz. Yani herhangi bir peynirle, kahvaltılık peynirle olmaz. Bu peynirin özelliği e, yaptıktan sonra piştiğinde peynirin sünmesi ve peynirin özellikle tuzsuz olması.
Evet. Ama tabii Antakyalılar bunu gece on ikide yiyorlar. Onların yanında zayıf kalmanın im- e, imkanı yok.
Yani Adana'da şırdan yemeye gece nasıl gidiliyorsa Antakya'da da gece künefeciye gidilir.
Her şeyi gece yiyorlar.
Bizim bir de orada büyük tepside yapılır Antakya'da. Büyük, hemen böyle keserler. Şiresini kurudur. Şiresini orada verir. Az şekerli isteyene az şekerli verilir. Evet, böylece ikinci elementimiz peynirimizi yerleştiriyoruz. Ve sıra ikinci hemen katı yerleştirmeye başlıyorum. Böyle tuz serper gibi serperseniz şey aynı gramajı yakalayabilirsiniz.
Evet, falanca yağ ürünlerinde sponsor. Ondan sonra servise hazır. Ah keşke şimdi Abdurrahman Dursun da burada olsaydı, sevgili başkanımız şu künefenin tadına baksaydı. Vallahi çok güzel oldu ya. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra peynirleri kapattık. Elimizle şu şekilde bastırıyoruz. Evet ve başka bir tepsiyle şu şekilde.
Tüpü getireyim mi?
Evet. Olayımız hazır. Evet, çok güzel oldu. Özel ocağımızı da getirdik. Bu özel ocak çok güzel oluyor. Neden? Ee, tepsi her yeri aynı anda aynı kıvamda pişiyor. Şöyle çevirme bir aparatı var. Şimdi tepsimiz de buraya, hem kayma şeyi yok, riski yok. Bu şekilde. Yalnız bunun için bir penseye ihtiyacımız olacak. Penseyle yandan tutup yavaş yavaş bu şekilde artık pişirmeye başlayacağız. Çevirme işlemi için daha önce yağladığımız tepsimizi aldık. Bu şekilde hop çevirdik. Ve sürpriz.
Oo, mis gibi olmuş.
Evet, künefemizi çevirdik. Diğer yüzünü pişiriyoruz. Ee, künefemiz hazır. Birazdan şiresini, yani şekerini vereceğiz. Ee, Antakya kebabımızda, tepsi kebabımızda fırında pişti. Birazdan sunumunu gerçekleştireceğiz. Uşak tarhana çorbamız da hazır. Uşak tarhana çorbamızın da sunumunu az sonra gerçekleştireceğiz. Ve Kaplan ailesi olarak finaldeyiz. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz. Servisimizde Antakya kebabımız var. Şu an başım döndü. <laughs> Ve tepsi efendime söyleyeyim künefemiz var. Peynirli künefemiz yine Antakya yöremizin ve Uşak tarhanamız var. Mis gibi efendim. Sağlık şifa niyetine kış aylarında mutlaka içmeniz gereken çorbalardan bir tanesi. Evet, ben tiyatro oyuncusu Ümit Kaplan, sevgili eşim Hanife Taşkale Kaplan. Bugün bu güzel mekanda, su mekanda su gibi güzel yemekler yapmaya çalıştık. Kıymalı sade bize müsaade. Her ne kadar sürçülisan eylediysek affola. Allah yüzünüzden gülücükleri, cebinizden harçlıkları, kalbinizden o sıcak sevgi ve imanı, evlerimizden ise cennet çiçeği olan evlatlarımızı Rabbim asla eksik etmesin. Sultangazi Belediyesi sevgili başkanımız Sayın Abdurrahman Dursun Beyefendi'ye çok çok teşekkür ediyoruz. Bizleri bugün misafir ettiği için ee, ve afiyet olsun. Şunu da söylemek istiyorum. Yiyiniz, içiniz ama asla israf etmeyiniz. Öyle değil mi canım?
Evet.
Sen bir şey söylemedin ya. Tamam bari el salla bari.